Herkese merhabalar. Burası Açık Koşu Podcast kanalı. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz iki podcast'te sıvı dengesinin nasıl kurulduğunu, su ihtiyacını, vücut sıcaklığının düzenlenmesini ve terlemenin bu düzende oynadığı rolü aktardım. Atladığım birkaç şey var. Onların üstünden geçip bu haftaki konu başlığına başlayacağım. Terleme insan türünün sahip olduğu en önemli avantajlardan biri. Diğer memeli türlerinden farklı olarak terleyerek vücut sıcaklığımızı uygun sıcaklık aralığında muhafaza ediyoruz ve bu sayede uzun süre ve mesafeler boyunca performansımızı sürdürebiliyoruz. Sürek avı esnasında avın peşinde koşan atalarımız terleyerek vücut sıcaklıklarını korudular ve sıcak çarpması yüzünden durmak zorunda kalmadılar. Öte yandan peşinde koştukları av normal şartlarda atalarımızdan çok daha yüksek hıza sahip olsa da vücut sıcaklığını düzenleme konusunda onlar kadar başarılı olamadığı için bir süre sonra yorgunluğa teslim olmak zorunda kaldı. Ancak bu sonuç memeli ve diğer hayvan türlerinde terleme özelliğinin hiç olmadığı anlamına gelmez. Pek çok hayvan türü terleyebilir. Ne var ki ter bezleri insanlar kadar gelişkin olmadığı için, daha doğrusu deri yüzeyleri aracılığıyla ısı transferini yetersiz düzeyde ancak yapabildikleri için böyle biline gelmiştir. Ayrıca şunu da aklımızdan çıkarmayalım. Terleme diğer ısı uzaklaştırma yöntemleri yetersiz kaldığında devreye girer. Mesela ne demiştim? Minyon koşucular sıcak ve nemli havalarda koşarken diğer koşuculara kıyasla bir avantaja sahiptir. Çünkü ısı uzaklaştırmak için kullandıkları yüzey alanları kütlelerine göre oransal olarak fazladır. Ve bu sayede deri yüzeyleri boyunca ısıyı daha verimli uzaklaştırabilirler. Terlemeyi daha az ihtiyaç duyarlar ve haliyle vücut sıcaklıkları böylesi koşullarda daha yavaş artar. Performanslarını daha uzun süre düşmeden sürdürebilirler. İri, uzun, kalıplı koşucular ise daha kısa sürede terlemeyi devreye sokarlar ve eğer ter bezleri gelişkin değilse vücut sıcaklığını korumaları kolay olmaz. Performans kaybına daha erken bir evrede başlarlar. İçilen suyla çözebilecekleri bir problem değildir bu. Zira bu problem sıvı kaybından dolayı değil, artan vücut içi sıcaklıktan ileri gelmektedir. Serinin ilk podcast'inde yaklaşık olarak günlük ne kadar sıvı takviyesine ihtiyacımız olduğunu aktarmıştım. Tüketilen her kilo kalori başına 1 ila 1,5 mililitreydi bu. Ancak bu miktar terleme ile kaybedilen suyu dikkate almıyordu. Terleme yeteneği kişiden kişiye ve mevsimden mevsime değişiklik gösterir. Hepinizin de malum olduğu üzere Mart ayının son haftası karantinaya girdik ve o son hafta koca bir aymış gibi geçti. Öte yandan Nisan ayı bir hafta, koca Mayıs ayı ise bir günmüş gibi hızlıca geçip gitti. Ve şimdi acayip bir durumla karşı karşıyayız. Son koşumu Mart ayının serin havasında yapmışken geçen hafta çıktığım koşuyu neredeyse 30 derece sıcaklık altında yaptım. Önceki podcast'te homeostaziden bahsetmiştim. Vücudumuzun dengeli ve sağlıklı olma durumundan yani.
Performans gelişimi için vücudu strese sokup enzim ve protein aktivasyonu tetiklemek gerekiyordu ki adaptasyonlara yol açılsın. Ki bu durumda homeostazdan da uzaklaşılıyordu ve vücut yeni normal için yeni bir düzey belirliyordu. Her neyse, vücut sıcaklığı için bunun geçerli olmadığını ifade etmiştim. Yani ortalama vücut sıcaklığınız siz koşup anlık sıcaklığınızı arttırınca artmıyor demiştim. Evet, bu böyle, yani ortalama vücut sıcaklığınız egzersizle artmaz. Ancak sıcak hava ve neme uyum sağlanabilir. Dağcıların yüksek zirve tırmanışları için yaptıkları yüksek irtifa aklimatizasyonuna benzer şekilde sıcak ve nemli iklim koşulları için ısı aklimatizasyonu da vardır. Ve şu sıra bu uyumun sağlanmaya çalışıldığı dönemden geçiyoruz. 1-2 hafta sonra aynı sıcaklıkta yaptığımız koşularda daha fazla terleyip daha düşük nabızda koşacağız. Deri yüzeyimizi daha efektif kullanacak ve ter ile birlikte daha az mineral kaybedeceğiz. Bu haftaki konumuz sıvı dengesinin korunamaması. Telafi edilmeyen her litre sıvı kaybında nabzın dakikada 8 atım arttığı, kalp debisinin dakikada 1 litre düştüğü ve vücut sıcaklığının 0,3 derece yükseldiği tespit edilmiştir. Tabi bu değerler yaklaşıktır. Yani her kişi değişimlere farklı düzeyde bir tepki geliştirir. Teorik olarak bu kayıp telafi edildiği durumda, yani içilen suyun kaybedilen sıvıya eşit olması durumunda performans da optimize oluyor. Öte yandan biliyoruz ki belirli bir sıvı açığında dahi performans korunuyor. Ne demiştik? Kaybedilen sıvının %80'e kadar performans kaybı yaşanmadan telafi mümkün. Sıvı ihtiyacını hesaplarken koşu öncesi ve sonrası üstüne çıktığımız tartıyı aktarmıştım. Tartılırken atladığımız önemli bir konu var ama. Hesapladığımız ağırlık kaybı telafi edilmesi gereken sıvıya tam olarak karşılık gelmiyor. Zira bu kayıp içerisinde enerji üretimi için kullandığımız glikojen depomuz ve yağlar da var. Sadece su kaybı yaşamıyoruz koşarken. Depo glikojenin kullanılırken ortama saldığı su yine bu kaybın içerisindeymiş gibi değerlendiriliyor. Dahası metabolik faaliyetler sonucu üretilen su da hesaba katılıyor. Bu saydıklarım telafi edilmesi gereken şeyler değil ama kan dolaşımına giren ve vücut sıcaklığını dengelemek için kullanılan su ile ilişkileri yok. Tekrarlayacak olursam, mesela 1 saatlik koşu sonrası tartıldınız ve 1 kilo kaybetmişsiniz. Bu ağırlık kaybı sadece terle kaybettiğiniz su değil ama. Öncelikle siz o 1 saat içinde belirli bir miktar karbonhidrat ve yağ da kaybettiniz. Mesela her ikisi de aynı oranda %50 oranında kullanılıyor olsun ilgili koşu temponuzda.
Bu da 600 kilokaloriye karşılık gelsin. 1 gram karbonhidrat 4 kilokalori dersek 75 gram karbonhidratı, 1 gram yağ işte 9 kilokaloriden 33 gram yağı yakmış oluyorsunuz. Bu durumda kaybettiğiniz 1 kilonun en az 100 gramı, yani 75 gramı karbonhidrattan 33 küsür gramı da yağdan geliyor. En az 100 gramı kullandığınız enerji yakıtları. Ve bunlar sadece soluyarak değil, deri yüzeyinden ter olarak da kaybediliyorlar. Dahası bu enerji yakıtları belirli miktarda su ile hapsoluyor depolara. Mesela glukozu kas hücrelerinde depolarken su ile birlikte reaksiyona sokarak glikojen sentezliyoruz. Ve glikojen depolarının tükenirken yanlarında götürdüğü su dehidratasyona dahil edilecek bir özellik de değil. Siz o suyu dolaşımdaki kan hacmini arttırmakta kullanmıyorsunuz. Pek çok uzun mesafe sporcusu yeterli sıvı alımını sağlaması durumunda dahi yarıştan sonraki birkaç gün zayıf tartılır. Çünkü yarışta önemli miktarda glikojen de tüketir, keza glikojenle birlikte tutulan suyu da. Ne zaman ki bu glikojen depoları tamamen yenilenir, o zaman kilo farkı ortadan kalkar. Demem o ki toplam sıvı kaybını değil, yerine konulması, telafi edilmesi gereken sıvı miktarını dikkate almak daha doğru olabilir. Terle birlikte kaybettiğimiz suyun içerisinde dehidratasyona sebep olmayacak şeyler de var ve bunların ihmal edilmemesi gerekir. Her neyse, ciddi sayılacak denli su kaybetmiş olalım mesela. Dehidratasyon koşullarında vücut kendine göre bir ayarlamaya gider. Susuzluk sonucu kan akışı azalır çünkü kan plazması yoğunlaşır. Bunu karşılamak için kalp atım sayısı artar. Yine bununla bağlantılı olarak kalp atım hacmi azalır ve kalbin atım için dolum süresi de azalır. Kalbi daha verimsiz kullanmaya, daha sık nefes almaya başlarız. Çünkü atım hacmi azalınca ve dolum süresi de azalınca kalbin kulakçığı daha sık kan çekmeye başlar ve bu yüzden de daha sık solumaya başlarız yani. Tüm bu değişikliklerle aslında koşucu yavaşlamaya zorlanır beyin tarafından. Yavaşlamadığı ve performansını düşürmediği durumda kandaki doku ve enzimlerdeki sıvı azalınca yeterli düzeyde terleme de yapılamaz olur. Sonuç olarak vücut ısısı kontrol edilemez biçimde artar. Egzersiz sonlandırılmadığı durumda sıcak çarpması meydana gelir, kalıcı hasarlar ortaya çıkabilir. Sıcak ve nem oranındaki artış dehidratasyon ve sıcak çarpması riskini arttırmaktadır. Uzun koşular sırasında mesela bir ultramaratonda hiç farkında olmadan gereğinden fazla su içiyor olabiliriz. Bunun nedeni bağırsaklarımızın suyu absorbe etme hızının bir üst limiti olmasıdır ve bu limit kişiden kişiye değişir. Ortalama saatte 1 litredir diyebiliriz ki bu miktar yarım litre dahi olabilir.
Absorbe olma hızını böbrekler de belirliyor olabilir bu arada. Buraya döneceğim. Saatlik sıvı alımı bu limitin üzerinde olduğu durumda bağırsakta bir su birikimi başlar. Bağırsağı kaplayan hücrelerdeki sodyum, sodyum oranını dengelemek üzere absorbe olmamış suya doğru akış gerçekleştirir. Aslında sodyum her halükarda içilen suyun bağırsaklara inmesiyle bu hücreleri terk etmektedir. Zira suyun absorbe edilerek emilmesi için sodyum gereklidir. Öte yandan bağırsaklarda biriken bu fazla suya karıştığı için hücrelerdeki sodyum oranı azalır ve kan dolaşımındaki ozmotik basınç da azalır. Bunun nedeni sodyumun potasyumla birlikte su dengesini ayarlamakta görevli olmasıdır. Dengenin bozulması ile birlikte ozmotik basınç azalır, kan dolaşımındaki su hücrelere akın ederek hücreleri suya boğar. Suya boğulan hücreler şişmeye, büyümeye zorlanır. Ne var ki beyin hücreleri kafatasının izin vermemesinden dolayı şişemezler ve basınç artışına neden olurlar ki beyindeki basınç artışı nefes almanın durmasına neden olabilir. İçtiğiniz suda boğulursunuz. Anlaşılamamış olmasına istinaden tekrarlıyorum. Sodyum hücre dışında konsantrasyonu yüksek olan bir mineral. Hücre içinde ise konsantrasyonu az. Normal dengemiz bu şekilde. Sodyum hücre dışında, potasyum hücre içinde yoğun konsantrasyona sahip minerallerimiz ve denge, bütün sıvı dengemiz buna göre düzenleniyor. Bağırsak kesesinde biriken su içinde sodyum olmadığı ya da çok az olduğu için buraya bir akış gerçekleşiyor. Çünkü lise kimyasından ne öğrenmiştik? Yüksek konsantrasyondan düşük konsantrasyona geçiş olur. İşte bu keseye hücre dışında bulunan sodyum akını oluyor ve bağırsak kesesi sodyum ile doluyor. Hücre dışındaki sodyum oranı düşünce bu defa bütün dengeler alt üst oluyor. Çünkü bu defa ozmotik denge bozuluyor ve hücre içine su dolmaya başlıyor. Çünkü hücre içi ve dışındaki mineral miktarı aynı zamanda nerede ne kadar sıvı olacağını da belirleyen bir düzene sahip. Dengenin alt üst olması domino etkisi gibi her şeyi ters yüz ediyor. Hücrelerimizi su basıyor ve kupkuru 35 derece güneşin altında boğuluyoruz. Dışarıda hava 35 derece ve siz sudan boğuluyorsunuz. Böyle çok tuhaf bir durum su zehirlenmesi. Çok dikkat edilmesi gereken şey şudur. Hiponatremi pek çoklarınca bilinmez. Hiponatremi dediğim işte bu su zehirlenmesi ve semptomları dehidratasyon ve sıcak çarpmasına benzerdir. İkisinde de mide bulantısı görülür, kişi kendini hasta hisseder, mental sorunlar ortaya çıkar ve kramplar yaşanır. Ve bu nedenle sıcak çarpması ile karıştırılır ve yapılması gerekenin tam tersi yapılarak kişi su içmeye zorlanabilir. Farkı anlamak için kişinin ateşini kontrol etmek gerekir. Çünkü sıcak çarpması durumunda koşucunun ateşi oldukça yüksek olacaktır. Su zehirlenmesinde ise ateş olmaz. Ayrıca dinlenmek ve soğumak da işe yaramaz su zehirlenmesinde.
Hiponatremi engellemek için yüksek oranda sodyum içeren içecek içmek ve idrar çıkarmayı zorlamak önemlidir. Bağırsaktaki su emilimi ile idrar kesesinin dolup boşalması bütünsel bir süreçtir. Biri boşalmadan diğeri de tam randımanlı emilimi gerçekleştirmez, bekler. Ne demiştim? Bağırsaktaki su emilimini belirleyen şey idrar kesesi olabilir diye. İdrarla birlikte boşaltım sistemi aktive olur ve bağırsaklardaki su emilimi de hızlanabilir. Ultramaraton gibi uzun yarışlarda kişinin gösterdiği belirtilere göre öncelikle ateşini ölçmek gerekiyor. Kişinin ateşi düşükse büyük olasılıkla su zehirlenmesi geçiriyor olabilir, yani hiponatremi. Bu durumda da yapılması gereken kişiyi idrar çıkarmayı zorlamak ve sodyum içeren su içirmektir. Terleme ile birlikte sadece su kaybetmiyoruz. Ayrıca varlığı çok önemli mineralleri de kaybediyoruz ki az önce ifade ettiğim gibi sadece kaybederek değil, içtiğimiz su bile mineral dengemizi bozabiliyor. Şimdi biraz da bu konuya girelim. Çeşitli mineraller elektrolit olarak adlandırılırlar çünkü çözündüklerinde ya da eritildiklerinde elektrik yüklü parçacıklara ayrışırlar. Hücresel fonksiyonların sürdürülmesi açısından hayati öneme sahiplerdir. Terleme ile birlikte su kaybedilir ve kan hacminiz azalır. Kan içerisindeki elektrolitler de terle birlikte kayba uğrar ancak su kadar değil. Yani kaybettiğiniz su kadar oranda elektrolit kaybetmezsiniz. Haliyle kan plazması içindeki konsantrasyonları artar. Bu durum susamaya neden olur. Susuzluğu bu konsantrasyonu azaltmakla gideririz. Yani su içerek. Yani susama isteği, dürtüsü işte bu elektrolitlerin kan plazmasındaki yoğunluğunun artışıyla tetiklenir. Sodyum ve klorür yani tuz ilk akla gelen elektrolitlerdir. Sodyum enerji üretimi için kullanılacak yakıtların hücreye taşınmasına yardımcı olur. Kas dokusunun yenilenmesi, büyümesi ve onarımında görevi vardır. Ayrıca sodyum kas kasılması ve kaslara sinir impuls iletim faaliyetlerinde yer alır. Yani bütün o kas kasılma sürecinde sodyumun önemli bir görevi var hareket mekanizmamızda. Terleme ile birlikte sodyum ve klorür yani tuz kaybı da yaşanır. Terle kaybedilen sodyum ve klorür konsantrasyonu kan plazmasında bulunan konsantrasyonun yaklaşık 3'te 1'i kadardır. İklim koşullarına uyum sağlamak ve antrene olmak bu kaybı düşürmektedir. İklim koşullarına uyum sağlama durumunu yaklaşık 5 dakika önce ifade etmiştim. İklim koşullarına uyum sağlanmadığı durumda kayıp daha da fazla olmaktadır. Deneyimsiz koşucular aynı miktar ter kaybında daha fazla tuz kaybederler. Fit ve iklim koşullarına uyum sağlamış bir atlet her litre terle birlikte yaklaşık 2 gram sodyum ve 1 gram klorür kaybeder. Bir maraton süresindeki sodyum kaybı 6 ila 8 grama çıkabilir. Deneyimsiz koşucularda bu değer 1,5 kata kadar artabilmektedir.
Günlük tuz ihtiyacı ile bu kayıp rahatlıkla karşılanır çünkü besinlerle günlük yaklaşık 8 gram zaten tuz alınmaktadır. Öte yandan evdeki hesap pek çarşıya uymaz. Uzun koşular esnasında takviye almadığımız durumda bunun negatif etkilerini muhakkak yaşarız. Zira sodyum kaybı daha önce de belirttiğim gibi vücudun su dengesini bozmaktadır. Sodyum miktarı hücre dışı sıvı hacmini, potasyum miktarı ise hücre içi boşluğun hacmini düzenler. İkisi birlikte hücre içi ve dışı su dengesini sağlarlar. Terlemenin saatte 750 mililitreyi aşması durumunda terle kaybedilen sıvının telafi edilmesi mümkün olamaz. Çünkü önceki bölümlerde ve bu bölümde de bahsetmiş olduğum gibi bağırsaklardaki suyun absorbe olması bu denli hızlı gerçekleşmez. İçeriğinde sodyum bulunmayan su içildiği durumda terle kaybedilen sodyuma ek olarak bağırsağı saran hücrelerden de sodyum akışı başlar. Bu akış bir zincirleme reaksiyona yol açar ve iş çığırından çıkabilir. Bu nedenle sodyum ve tuz kaybını sadece terle ilişkilendirmek doğru olmaz. Sodyum suyun emilmesi esnasında da kullanılmaktadır ve bağırsakta birikmektedir. Ardından da üre ile dışarı atılmaktadır. Sodyum içeren içeceklerin alımı ile birlikte yüksek terleme koşullarında sıvı telafisi sağlanabilir. Aşırı sıcaklarda tuzlu su içmenin mantıksız olacağını düşünebilirsiniz. Ancak belirli bir oranda sodyum aşırı terleme ile ortaya çıkan su kaybının karşılanmasına yardımcı olmaktadır. Sodyum hücre dışı sıvı dengesini sağladığı için yeterli düzeyde sodyum alımı sodyum içermeyen suya göre sıvı dengesini daha hızlı şekilde sağlar, kan hacmini artırır. Dahası sodyumun varlığı susamayı tetiklemeye devam ettiği için koşucuları içmeyi sürdürmeye de teşvik eder. Potasyum sinir iletimi, kas kasılması ve glikojen oluşumunda görevlidir. Kardiyovasküler sistem faaliyetlerinin sürdürülmesine yardımcı olur. Sodyum ve klorür nasıl hücre dışı sıvı içinde yoğunken potasyum hücre içinde yoğundur. Hücre içi potasyum konsantrasyonu hücre dışı konsantrasyonun neredeyse 40 katıdır. Bu nedenle terle birlikte yaşanan potasyum kaybı sodyum ve klorür kadar belirgin değildir. Az miktarda takviye yokluğunda ortaya çıkabilecek kramp ve benzeri sorunları önlemeye yeterli olacaktır. Tabi sorun potasyum kaybı yüzünden çıkmışsa. Potasyum egzersiz sırasında ve egzersizin ardından çeşitli yollarla kayba uğrar. Normalde potasyum kas hücrelerinde glikojenle birlikte depolanmaktadır. Glikojenin egzersizle yıkıma uğraması hücre içindeki potasyumun azalmasına ve hücre dışına kaçmasına yol açar.
Bu durumda kan plazmasındaki oranı artar. Egzersizin ardından yüksek oranda potasyum idrar ile tahliye edilir. Yani siz işerken bu kan plazmasına çıkmış olan potasyumu kaybedersiniz. Depoların yenilenmesi için egzersizin ardından alınacak enerji içeceğinin potasyum içermesi yeterli olacaktır. Potasyum kaybının en yaygın nedeni idrar söktürücü ilaçların uzun süreli kullanımıdır. Bu ilaçlar böbrekleri potasyumu tahliye etmeye zorlarlar. Koşucuların buna dikkat etmesi gerekir. Potasyum eksikliği, bulantı, reflekslerde körelme, nabız düzensizliği, uyuşukluk, sıcak hassasiyeti ve kas yorgunluğuna neden olabilir. Magnezyum 300'den fazla enzimin aktivasyonunda görevlidir. Sinir iletimi, kas kasılması ve özellikle ATP üretimi yani enerji döngüsünde yer alır magnezyum. Artan egzersizle birlikte magnezyum depoları boşalır. Örneğin maraton gibi yüksek efor isteyen koşuların ardından kan ve idrardaki magnezyum seviyesi önemli ölçüde azalmaktadır. Kritik bir seviyenin altına inmesi kas kramplarına neden olur. Egzersiz esnasında kandaki düşük magnezyum seviyesi kas yorgunluğu ve düzensiz nabza yol açabilir. Eksikliği, baş dönmesi, halsizlik ve depresyon sebebi olabilir. Egzersizle birlikte kayba uğraması nedeniyle enerji içecekleriyle birlikte alınması oldukça önemlidir. Magnezyumu günlük olarak da alabiliriz. Zira yapılan araştırmalar günlük belirli miktarda alınan magnezyumun dayanıklılığı arttırdığını göstermiştir. Şimdi düşününce maraton gibi uzun mesafelerde ya da ultramaratonlarda bazı glikojen tükenme semptomlarının, yani glikojen tükenmesini göstermiş olduğunuz mental ya da fiziksel semptomların magnezyum eksikliğinde ortaya çıkanlarla benzer özellik taşıdığını görüyoruz. Yani bu nedenle acaba glikojen mi yoksa magnezyum eksikliği mi yaşıyorsunuz? Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bu nedenle belki de yarış esnasında magnezyum takviyesi ya da yarış öncesinde belli bir dönem magnezyum yüklemesi yapmanız önemli ve faydalı olabilir. Bahsi geçen elektrolitlere ek olarak bazı durumlarda elektrolit davranışı sergileyen kalsiyumu da anmak gerekiyor. Vücudumuzda bulunan kalsiyumun %99'u kalsiyum fosfat formundadır ve kemiklerimizde yer alır. Sadece %1'i kan ve hücrelerde bulunmaktadır. Öte yandan bu az miktarda kalsiyum kasların kasılma ve gevşeme fonksiyonunda ve kas gelişiminde çok çok önemli role sahiptir. Yorucu ve uzun süreli egzersizin kemik yoğunluğuna negatif etkisi vardır. Özellikle kadın atletler kemik kütlesi kaybına yol açan osteoporoz riskiyle karşılaşırlar. Bu kısmı kadın koşucuların dikkatle dinlemesini istiyorum. 2 veya 3 defa başa sarıp dinleyebilirsiniz. Yağ yakmak için yapılan egzersiz vücut yağ oranını kritik bir seviyenin altına düşürürse, mesela %10'un altına, östrojen hormonu üretimi yavaşlar.
Östrojen hormonu aynı zamanda kalsiyumu kandan kemiklere transferine yardımcı olmaktadır. Azalan östrojen aktivitesi kalsiyumun kemikler tarafından absorbe edilmesinin yavaşlamasına ve kemiklerin zayıflayarak erimesine yol açabilir. Bu nedenle özellikle egzersiz yapan kadınların takviye kalsiyum alması önemlidir. Ne var ki kalsiyumun tek başına alınması bu sorunu çözmez. Kemiklerin takviye kalsiyumu düzgün bir şekilde absorbe edebilmesi için kalsiyumun diğer minerallerle birlikte alınması gerekir. Özellikle magnezyumla. Ancak yüksek kalsiyum içeriği magnezyum yetmezliğine de yol açabilmektedir. Yani böyle bir <laughs> tuhaf durumu da var. Bu nedenle kadın atletlerin optimum kalsiyum magnezyum oranında takviye almaları önerilir. Bu oran 2'ye 1'dir. Yani 2 birim kalsiyum, 1 birim magnezyum. Kalsiyum ve magnezyum arasındaki optimum kullanım dozuna benzer şekilde sporcu içecekleri de belirli oranlarda elektrolit içerirler. Bu kısımda teknik olduğu için tekrar tekrar dinlemekte fayda olacak. İçerikleri belirleyen şey karışımın ozmolalitesidir. Ozmolalite mosmol cinsinden ölçülür ve su içerisinde çözünük durumdaki mineral ve besinlerin toplam konsantrasyonunu ifade eder. Yani şimdi siz osmol, mosmol, osmolalite falan bunlarla kafanızı karıştırmayın. Bahsetmek istediğim şey bu elektrolitlerin suyun ya da sıvının içerisinde çözünük haldeki konsantrasyon oranları, yani çözünmüş oranları ve bunun miktarı. İçeceğin bağırsak tarafından absorbe edilme süreci ve hızı ozmolaliteye bağlıdır. Demek istediğim şu, her elektrolit ve bu elektrolitin sıvının içerisinde çözünük olma durumu absorbe olmayı farklı şekillerde belirler. Sporcu içecekleri yığınla mineral, vitamin ve enerji kaynağı içerir. Karbonhidrat ve tuz içlerinde en belirleyici olanlardır ve içeceğin ozmolalitesi bir bakıma bu ikisinin karbonhidrat ve tuzun miktarı ile belirlenir. Aslında süreç biraz karmaşık çünkü tek tek her birini ayrı değerlendiremiyoruz. Ayrı ayrı da alınsalar aynı mideye iniyorlar. Tuz miktarı karbonhidrat miktarını, karbonhidrat miktarı da tuz miktarını etkileyebiliyor. Yaygın kullanılan yaklaşıma göre tuz miktarının artışı karbonhidrat miktarını düşürmektedir. İkisi birlikte artamazlar. Çünkü her ikisinin toplamı en uygun ozmolalitede olmalıdır. Karbonhidratın düşük miktarda olması koşunun uzaması durumunda hipoglisemi gibi sorunlar doğuracağından genelde düşük tuz oranıyla koşmak tercih edile gelmiştir. Yani bahsetmek istediğim şey şu. Ozmolalitenin belli bir sınırı ya da belli bir miktarı, değeri olabilir ve tuz, karbonhidrat falan bunların hepsi aslında bir miktarı temsil ediyor. Yani siz daha yüksek oranda tuz aldığınızda karbonhidratların tamamının suyun içinde çözünemeyeceğine, daha yüksek miktarda karbonhidrat aldığınızda da tuzun tamamının su içinde çözünemeyeceğine ilişkin bir teori bu.
Ancak yeni araştırmalar yüksek tuz oranının yüksek oranda karbonhidratın absorbe edilmesini engellemediğini de göstermekte. Bu yaygın yaklaşımın dışında bundan farklı bazı deney sonuçları ortaya çıkmış. İçeceğinize dilediğiniz kadar su ve karbonhidrat ekleyin demiyoruz. Tabi dilerseniz ihtiyacınıza göre karışımları değiştirebilirsiniz. Şunu unutmayın. Sadece karbonhidrat ve tuz değil, içinde bulundukları su da absorbe olmak zorunda ve bu her üçünü dikkate alıp optimum karışımı elde etmelisiniz. Yani optimum düzeyde bu üçünün en hızlı şekilde absorbe olacağı karışımdan bahsediyorum. İçecek içindeki sodyum konsantrasyonunun 20 ila 50 milimol olması önerilir ki bu da yaklaşık litre başına yarım gram sodyum anlamına gelir. Potasyum miktarı ise sodyumun 3'te 1'i olabilir. Yani yarım gramın 3'te 1'i ne oluyor? İşte 133 miligram falan gibi bir şey oluyor. Karbonhidrat oranı ise %6 ile %8 olan karışımlar genellikle tercih edilirler. Bu da her 100 mililitrede 6 ile 8 gram karbonhidrat içeren içecekler. İçeceklerden bu bahsettiğim oranlara göre bir karışım hazırlarsanız, yapılan deneylerin çoğu çünkü bu bahsettiğim oranlara göre sonuçlar çıkarmışlar. En uygun, tabi bu bir öneridir, en uygun absorbe olma ve verimli şekilde kullanma oranına erişmiş olursunuz. İçeceklerden maksimum faydayı sağlamak için kısa aralıklarla azar azar içmek yerine her 15 dakikada bir 50 ila 200 mililitre içerseniz daha faydalı bir sonuç elde edebilirsiniz. İçme sıklığı ve miktarı ter kaybına göre değişecek tabi. Çok sıcak ve nemli koşullarda her 10 dakikada bir 300 mililitre dahi içilmesi gerekebilir. Ama tabi şunu da unutmayın. Sıcak ve nem ne kadar fazla olursa siz ne kadar içersiniz için şöyle bir durum var. Bu suyun, bu elektrolitlerin, bu izotonik içeceğin artık ne içiyorsanız için absorbe olmasının bir üst limiti var ve bağırsaklarda bunları bir şekilde biriktirdiğinizi de ve bunun bir tehlike yaratma ihtimali olduğunu da aklınızdan çıkarmayın. Evet, bir serinin daha sonuna geldik. Bu bölümde sıvı dengesini bozan faktörlere, sıvı kaybına, aşırı su alımına ve kaybedilen minerallerin nasıl telafi edilebileceğine değindim. Bir sonraki podcast'te kas hücresini aktarmaya çalışacağım. Haftaya görüşünceye değin keyifli dinlemeler.